Hatay'ın İskenderun ilçesinde, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nın yüz altıncı yılı dolayısıyla düzenlenen kutlama etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen spor müsabakalarında dereceye giren sporcular ödüllendirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törende, İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ferit Ali Gündel, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Haftası dolayısıyla düzenlediğimiz sportif faaliyetlerle birlikte Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliğinde yapılan resim, müzik ve kompozisyon yarışmalarının ödül töreni için bir araya geldik, diye konuştu.
Atatürk Anma Gençlik ve Spor Haftası dolayısıyla yapmış olduğumuz sportif faaliyetlerimizin e, ve Milli Eğitimimiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz içerisinde yapılan resim, müzik, kompozisyon yarışmalarının ödül töreni için burada toplandık. E, çok yoğun bir şekilde e, bir katılımla e, sportif faaliyetlerimizi ve diğer faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. E, on iki branşta yarışmalar yaptık. Yüzme, basketbol, voleybol, futbol hem kız hem erkek kategorilerinde e, yarışmalar yaptık ve e, çocuklarımızdan başarılı olanları şu an e, on altısı itibariyle e, ödüllerini vereceğiz inşallah burada.
Törende, dereceye giren sporculara madalya ve kupaları protokol üyeleri tarafından takdim edildi.
Özel tek kız Koleji ve masa tenisi genç erkekler birincisi öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.